Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir E T S iki videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Grand Utopia haritasındayız. Grand Utopia haritasını çok seviyorum. Çünkü burada harbiden böyle bir kamyoncu simülasyonunu yapabiliyorsunuz. Yani dar şirketler falan böyle hani yükü bırakacağınız yerler sıkıntılı oluyor genellikle. Ve sokak aralarından falan gidiyorsunuz. E tabii ki otoban falan da var ama nadiren var. Yani nadiren de demeyeyim, hani var ama öyle sürekli de otobandan basıp gitmiyorsunuz. Şehir içleri falan gayet güzel darlıklarda. Aracımız Scania R J L, fakat üzerindeki, yani sadece araç Scania R J L, üzerindeki her şey farklı bir moda ait. Yani benim toplayıp bu hale getirdiğim bir mod. R J L'yi indirirseniz sadece bu şekilde kullanamazsınız. Onu söylemeye çalışıyorum. Çünkü e, tekerinden tutun üzerindeki kornaya kadar hepsi farklı modlar. Ondan dolayı hepsinin linkini teker teker vereceğim. Eğer unuttuğum olursa da indirip belki sıkıntı çekersiniz, e, bulamazsınız o mod yok diye yorumlar kısmına bunu yazabilirsiniz. Böyle bir araç yaptım. E, dorsemiz de Kögel dorse. Onun da böyle bir skin'i vardı. Kurdum, kullanıyorum. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Araçla çok fazla uyumlu değil ama birazcık böyle bir farklı bir hava katmak istedim. Yani her zaman da uyumlu olacak diye bir şey yok. Sonuçta bu şirket. Dorse de şirketin dorsesi. Araç bizim dorsemiz. Böyle dediğim gibi beş yüz beygirlik bir Scania yaptım. Gayet güzel oldu. Hemen haritaya girelim. Şöyle Neyland'dan ya da Neyland'den böyle Moylan'a doğru gideceğiz. yirmi iki kilometre gibi bir yolumuz var. Bayağı uzun. Bu haritaya göre bayağı uzun. E, aracımızın içine girmeden önce şöyle selam göndermek istiyorum. Burada IcePeak arkadaşıma selam gönderiyorum. Yorumlarda sağ olsun, yani her videoda konuştuğum, anlattığım şeylerde çok ortak noktamız var. Harbiden güzel şeyler düşünüyoruz. Bu oyunun gelişimi için, bu oyunu bir adım daha ileriye götürebilmek için bizim kendi çapımızda projelerimiz var diyeyim. Yani proje demeyeyim de düşüncelerimiz var. Gayet de ortak noktadayız. Hem fikiriz. Ona da buradan selam olsun. Kaç videodur söyleyeceğim söyleyeceğim unutuyorum. Harbiden hiç, yani tüm E T S iki videolarının altında düşüncelerimiz bir ortak noktada buluşabiliyor. Onun dışında yeni gelen, kanala yeni gelen abonelerimize de takipçilerimize de hoş geldiniz diyorum. Ayrıca izleyenlere de biliyorum. İzleyen sayımız çok yüksek ama maalesef o izleyenlerden takipçi çok az sayıda geliyor. Sıkıntı değil. İzleyen, izlemeyen, takip eden, etmeyen, beğenen, beğenmeyen herkese teşekkür ediyorum. Böyle bir girişten sonra artık yola çıkabiliriz. Aracın içi de bomba bu arada. Şöyle şuradan gözüküyor zaten. Şöyle aracın içi de farklı bir mod yapımcısına ait. Yani burada her şeyi topladık. Mesela şu tişörtler bile farklı bir mod. E, parfümler farklı bir mod.
Bu şekilde bir toplama araç yaptık yani. Bizde de böyle, yapacak bir şey yok. Aynanın şu şekilde olması bile farklı bir mod. Ee, bakalım inşallah çok fazla uzun olmaz aşağıya doğru. Ee, ya da hepsini bir linkte toplayabilirsem toplamaya çalışırım. Fazla uzatmadan, gerçi çok uzattık da yola çıkabiliriz. Ses modumuz da var. Onu da bir dinletelim. Evet, ses modu Kirişbaum'un. Bu şekilde yola çıkabiliriz. Kuru mama taşıyoruz, hayvan maması. Mesela toprak yolda gidiyoruz. Ufak bir sallantı iyi olmaz mıydı acaba? Niye sallanmıyoruz diye bir böyle bir düşündüm yani. Heh, mesela bu yoldaki orada da olabilirdi. Belki de harita e, yapımıyla alakalı olabilir. Aynanızı kapatın kardeşim böyle yerlerde. Vurmadık ama vurabilirdik. Böyle dorsemizin dingilini kaldıralım. Dönüşte bize yardımcı olsun. Bugün manuel kullanıyoruz. Zaten her zaman manuel kullanıyorum da e, ekstra olarak manuel kullanıyorum. Ve biraz daha böyle gerçekçi gitmeye çalışacağım. Yani gerçi her videomuzda gerçekçi gidiyoruz da burada herhangi bir yerde takmamaya çalışacağım. Yani dorseyi falan gerekirse bekleriz yani ceza yemek için. Ya burada oynarken mesela bir tık daha fazla hani e, lan ışık nerede? Ha, ışık yanmış. Bu haritada oynarken bir tık daha fazla böyle gerçekçi oynamaya çalışıyorum. Yani eğer bir yerde bir tabela varsa mesela çok dikkatli kırmamaya, değmemeye çalışıyorum falan. Bu arada bu gölgeler niye böyle ya? Allah Allah.
İşte balkon falan vardır. İçinden geçiliyordur ama e, ben geçmemeye çalışıyorum. Hani dönüşlerde falan. Bakalım bu videoda karşımıza gelecek mi? Yoksa böyle düz yollardan mı gideceğiz? Gideceğimiz yolu da bilmiyorum açıkçası. Hiç de bakmadım. Hiç öyle bir huyum yok ya. Gideceğim yolu böyle önceden hiç bakmam. Yani biz S C S'den bu kadar da olmasa da buna yakın şeyler istiyoruz yani. Çok fazla, tamam burası çok abartı, birazcık fantezi işi. Yani ekstra bir, ama gerçekte de böyle. Şimdi bunu e, kimse yadırgayamaz veya da inkar edemez. Gerçekte de bu tarz araçlar kullananlar var. Böyle yüzü gördük ama gerçekte de bunların sevenleri var. Lan ne olmuş bu? Nasıl yol? Buradan gidecekmiş. Ha. Bu arada dingili de havada unutmuşuz. Biz ne tarafa döneceğiz? Abi nasıl bir kavşak yaptınız, inanmıyorum ya. Aa. Enteresan. İşte böyle, bu yüzden gideceğimiz yolu bakmıyorum. Böyle enteresanlıkları zamanında ve yerinde görmek istiyorum. Şu dönüşler bitsin de dingili indireceğim. Ee, ne diyordum? S C S'den bu tarz hani şeyler beklemiyoruz ama buna da yakın olsun. Hani sonuçta gerçekte böyle araçlar var. Ya, kaplamalar olsun falan, hani bu L E D design olsun ya da şu tarz L E D'ler olsun. Hepsi gerçekte olan şeyler. Yani biz şu anda benim tırımda gerçekte olmayan herhangi bir şey yok. Şuradan atlayacağım yola ya. Kusura bakmayın. Bu herif de bizi bekliyor. Yani şu anda bir şey bulamıyorum gerçekte olmayan. Bir bakayım lan. Var mı acaba çok abartı? Lan bu da gerçekte olur mu diyebileceğim bir şey. Harbiden yok. <laughs> Yani bir simülasyon oyununda olabilecek şeyler bunlar. Özellikle de tır simülasyonunda.
Bu arada şanzıman seçimim galiba yanlış. Ee, böyle araç belirli bir hızın üstüne çıktığında bile on ikinci vites yetmiyor. Ama öylesi daha iyi. Yani çok fazla hız yapmaya gerek yok zaten. Burada çok değişik kavşak sistemleri var. Bak o adam oradan girdi, buradan geçecek şimdi. Acaba düz mü gidecek? Mercedes galerisine selamımızı çaktık. Mesela Renault D L C'si geldi. Aracı sadece iki kere kullandım. Yaptıktan sonra, yapılandırdıktan sonra. Bu arada yansıma da yansıma yapıyormuş ya bu bayağı. Neyse. Ee, iki kez kullandım. Bir ilk yapılandırdıktan sonra bir hani bakma amaçlı falan. Bir de videosunu çekmek için. Yani onun dışında parçalar çok da heyecanlandırdı falan diyemiyorum yani. Bir alt tampon eki güzel. Yani o var zaten de onun da üzerine yine ekstra bir e, L E D slotu falan yok. L E D takamıyoruz. Yani D A F, D A F'ınki gibi değil. Yani anlam veremiyorum. Yani daha büyük kitleye hitap edenler e, işte böyle özelle, özenle seçildi falan fistan gibi şeyler söylediler. Burada şimdi isim vermek de doğru olmaz. Yani kötü amaçlı eleştirmiyorum tabii şu an burada ama hani öyle de söylenmez, beğenilmeyen bir şey. Hani insanlara o şekilde aktarılmaması lazım. Çünkü kötü yani. Ya çok kötü değil ama birkaç parçası işe yarar. Onun dışında parçası normal, zaten oyunda olması gereken şeyler yani.
Bura nereye ya? Bu nasıl bir köprü? Amerika'da mıyız acaba? Biz neredeyiz şu an? Bu arada dar yollar falan dedik, yine otobanda bastık gidiyoruz. O da öyle şansımız işte. Ama tabii ki dediğim gibi yani böyle yollarda var. Ama şehir işlerinde yükleri bırakacağınız yerler falan sıkıntılı olabiliyor. Bunun sol tarafında ne var ya bu adamın? Çok merak ettim şu an, sollamaya çıkacağım ama. Veriyor herhalde, yol veriyor, anlamadım. Bu ne abi? Cam mı taşıyorsun? Böyle bir cam taşıma stili mi varmış? İlk defa görüyorum ha. Vay be. Vallaha. Allah, yoldan çıktık. Enteresan bir cam taşıma stili. Yani normalde onları kamyonetle falan taşıyorlar da. Adam sola koymuş. Yani bu oyunda böyle şeylerin olması gerekiyor. Allah. Telefonu düşürdüm de. Bu oyunda böyle şeylerin olması gerekiyor. Mesela yeni bir şey gördüm. Gerçekte de olabilir bu. Hani yolda gidiyorsunuz, farklı insan tipleri var işte, farklı şekillerde yükler yüklemişler, ne bileyim. Değişik araçlar kullanıyorlar falan. Hani bunların olması gerekiyor. Biz pasta geçeceğiz. Hangisi? Şura mı acaba? Aynen. Biz buradan geçeceğiz. dokuz euro. İyiymiş. Tabii çok pahalı da. Sen iki tırın arasına girme istersen ya. Ama artık çok geç. Derken o da çıktı zaten.
Ya en basitinden şu e, kalorifere takılan, peteklere takılan koku getirdiler. Çok güzel bir şey bu. Yani güzel bir detay. Harbiden bakıldığı zaman hani vay be, buraya bile adamlar düşünmüş de bir şey koyabiliyoruz. Oyunu yeni oynayan insanlar için. Ama çeşitliliği yok. Çeşitliliği çok az. Yani logolar falan var saçma sapan. Yani getirsene işte ne bileyim. Ya bir sürü parfüm çeşidi var şimdi burada da. Yani araç parfümlerini e, saymayayım. Ama getirebilirsin yani. Allah. Tampon gitti. Sol far yanmıyor artık. O da niye öyle yapıyor anlamıyorum. Aslında asfaltın içine girmiyor araç orada. Çok fazla sola yattığı için şu kabin sesi o. Yani kabin sanki yere vuruyormuş gibi oluyor. Kabinle şase arasında bir problem. Neyse, ne diyordum? İşte enteresan parfümler getirebilirsin. İşte ne bileyim, bahar esintisi kokusu falan hani. Ya çeşit olsun, ne olacak? Kopyala yapıştır yap gerekirse, renklerini değiştir yani. Ama çeşit olsun. Ya sürekli aynı şeyleri kullanmayalım. Ya ben bir araca mesela atıyorum gül kokusu taktım. Diğer araca işte şundan taktım. Neymiş bu? Bir şey, bir şeyli parfüm. <laughs> Diğer araca bir şeyli parfüm taktım mesela. Yani bunların olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ya lisans misans olayı varsa, ya bu oyun ilk çıktığında sadece bir man lisansı vardı ya. Diğer bütün araçlar işte Valiant, D A W, Iveco, Majestic, yani hepsi bu tarz araçlardı yani günümüzden çok uzaktalardı. Ben lisansında falan değilim, görseli olsun yeter yani. Zaten eğer yine single player'da oynarsak onları modlarlar da. Mesela modcu şunu bile düşünmüş. Eğer bilmiyorum şu anda videoda gözüküyor mu ama G P S'in altında bir kablo gidiyor. Örgü kablo. Ya adam diyor ki buna diyor bir, bir yerden enerji gelmesi lazım. Hani enerjili bu diyor. Çalışıyor.
S C S'ninkini duvara şey, e, cama takıyoruz şuraya. Şuraya cama takıyoruz. O artık güneş enerji, enerjisiyle falan çalışıyor herhalde. Öyle bir şey. Ya bir de böyle modlarla oy-, e, oynadıktan sonra artık yani oyunda harbiden çok fazla eksik olduğunu görüyorsunuz. Sıkıntılı oyun olduğunu görüyorsunuz. Hele ki diğer oyunlara girip, e, bu oyuna geldiğiniz zaman o zaman hani aradaki farkı harbiden anlayabiliyorsunuz. Ne kadar bu oyunun değer görmediğini, e, bir şeyler yapılmadığını çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Yani bu oyunu oynayıp sevenler bu aradaki farkı anlayabilir zaten. Hani körü körüne birinin adamı olmaya gerek yok. Buradaki yanlışlar söylenmesi gerekiyor. Hepsi yapılacak işler, daha önce yapılmış şeyler. Ee, ve yapan kişiler de bu potansiyele sahip. Hatta potansiyel değil bu. Yani, e, yapabilecek ka- kalitedeler. Öyle söyleyeyim. Yani S C S küçük bir firma değil. Orası Ukrayna mı ya? Harbiden orayı anımsattı. O konulara da neyse girmeyelim. Bizim onlarla işimiz yok şu anda. Tabii ki kötü bir durum ama belki başka bir videoda değinilebilir. Şu an burada S C S'ye saldırıyoruz. Ha bu arada e, Ukrayna falan demişken e, Rusya D L C'si şu anda tamamıyla askıya alındı. E, iyi bir şey aslında. E, tabii ki bizler için, yani oyuncular için e, Rusya'nın gelip gelmemesi aslında önemli değil de yeni bir D L C'nin gelmemesi, harita D L C'sinin gelmemesi bizler için kötü. Yoksa hani Rusya'ymış ya da başka bir yermiş falan. Ya tabii ki Türkiye gelse ayrı e, önem taşıyor ama e, Rusya'nın gelip gelmemesi pek beni alakadar etmiyor. Ben geldiğinde ne gelmiş? Yani böyle yerler gelmiş mi ekstra? E, keyif alabileceğim yollar, bir yerler, bir şeyler gelmiş mi ona bakarım. Onun dışında izledikleri yol bence mantıklı, doğru bir yol. Hani savaş dolayısıyla Rusya D L C'sini askıya almaları, çıkartmamaları. Yani bu konudaki tutumlarını tebrik ediyorum. Bu sefer doğru iş yaptılar, <laughs> öyle söyleyelim.
Ama tabii ki oyuncu kitlesi de bununla ikna olmayacaktır. Çünkü bekliyorlar yani. Yeni bir şeyler bekliyorlar. Yeni D L C bekliyorlar. Ee, zaten klasik yaptıkları şey her yıl yeni bir harita D L C'si çıkarmak olduğu için onların da e, politikasına ters aslında bu. Orada solda bir inşaat yolu var. Onların da kazançlarına, işte planlarına ters aslında Rusya D L C'sinin çıkmaması. O yüzden acil bir şekilde, ya acil de olmasın şimdi, e, kötü bir D L C çıksın istemiyorum açıkçası. Yani baştan sağma olmasın. Gayet güzel, detaylı, yıl sonuna kadar yapılır herhalde. Ya ne bileyim, oyundaki şeyler çok fazla eski geliyor bana. Gereksiz geliyor. Eksik de geliyor. Hani daha düşük bütçeli oyunlar harbiden çok değerli işlere imza atıyorlar. Övgüyü hak edecek. Bizim elimizde bir potansiyel oyun var. Ama bunu maalesef doğru kullanamıyoruz diye düşünüyorum. Sizlere şöyle güzel bir V sekizde dinlettim.
Ya bu sesi yapan mesela bir modcu yani. Adam bir gelir kaynağı yok, bir şey yok. Belki hani bağışlar falan vardır ama ilk başta yoktu diye düşünüyorum. Tamamıyla zevkine, kendi duygu ve düşünceleriyle, kendi projesiyle, kendi imkanlarıyla bu sesi oluşturmuş, yapmış. Yani S C S bir modcu kadar yok mu? Ya bakıldığı zaman yok gibi duruyor ama tabii ki çok çok büyük. Aa, bitti yolumuz. Bana biraz kısa geldi. Niye böyle oldu anlamadım. Dar şirketler falan dedik. Dar sokaklar dedik. Bu videoda hiçbirini de göremedik maalesef. Allah. Neyse, farklı bir videoda zaten Grand Utopia'yı dediğim gibi seviyorum. Oynamaktan çok keyif alıyorum. Videosunu da çekeriz böyle. Araç da gayet güzel. Ama bilmiyorum, belki sürekli aynı araçla oynamak sizleri sıkabilir. Burada zaten otobüsle falan gittiğimiz videolar da var. Öyle bir şeyler de yapabiliriz yine. Biz hangisine yanaşacağız ya? Dur bakayım. Aynen şuradaki.
Ya Rıfkı, insan bir gel gel der ya. Orada oturuyor. Bir işe yara lütfen ya. Tam oturtamadık ama bakalım. Zaten burada durması saçma. Kapağa yanaş, yanaşmamışız. Niye buraya almışlar bizi anlamadım. Bekleme sırasındayız herhalde. Evet, şöyle bunları kapatalım. Partlarımız yanabilir. Partlardan yana sıkıntı yok. Evet. Yükümüzü bırakabiliriz. Mükemmel dedi. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, yine yoğun bir gündemi konuştuk. Yoğun bir e, video oldu. E, dediğim gibi tekrardan buradan söylüyorum. IcePeak'e yine selamlar gönderiyorum. E, sağ olsun her videoda e, fikirlerini paylaşıyor bizimle. Güzel de fikirler, katılacağımız fikirler. E, ona da yine buradan selam gönderelim. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videonun sonuna geldik artık. E, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.